Benim de çok yakınım, e, çok şüpheye düştüler. Çünkü hep fen öğrencisiydi. E, fakat e, istekleri de hep T M'de eşit ağırlıkta e, ve başarısı da eşit ağırlıkta çoktu. Onlar da mesela tarih, coğrafya ekleyip hani alanı değiştirdiler ama şimdi şeyden korkuyorlar. Hani hep fen okudu, okudu, okudu. L Y S'de acaba performansı düşer mi, yanlış bir şey mi yaptık? Ne dersiniz Ece Hanımcığım konuyla ilgili?
Aslında çok da başarılı bir öğrenciymiş yani Y G S'de aldığı başarıları gördüğümüzde gayet iyi ki öyle gözüküyor ki kendi kararıyla oluşmuş bir durum ve eşit ağırlıkla geçmiş.
Evet. Evet.
Böyle oluştuğu zaman çok kendi çalışmalarını da bu yönde yaptığı zaman çok bir sorun çıkmayacak. Ama tabii ki hep tereddüt oluyor. Hem sizin dediğiniz nedenlerden dolayı hem de fen alanında hala şöyle bir e, önyargı var. Fen alanında başarılı olan bir öğrenci niye oradan kalıp devam etmesin bu kadar başarılıyken?
Evet.
Hani eşit ağırlık birazcık daha sözellerle birlikte farklı e, bir pozisyona konuluyor. Ama eşit ağırlıkta da e, istediği bölümler doğrultusunda e, çok güzel okuyabileceği e, alanlar var. E, o şekilde gittiğinde ki sayısalda da e, sayısal tarafı, özellikle matematik tarafı da fenden e, geldiği için daha güçlü olduğundan dolayı ekonomi çok daha e, rahat yazabilir ve o e, matematikle birlikte daha iyi bir e, fark oluşturmuş olacak.
Fark atıyor. Evet. Evet.